Herkese merhaba tontişlerim. Bugün şeye gideceğiz, köye gideceğiz. Biz hızlı hızlı iniyorum. Gidiyoruz. Evet, açalım kapımızı. Evet, evet, evet. Gidiyoruz. İnelim. Hmm, oturuyoruz. Unuttuklarımı almaya gidiyorum. Bir an şifresine girelim. Evet, gidiyoruz. Aynen öyle. Şimdi gittik. Geri gidiyoruz. Hmm. Yine açalım kapıyı. Evet. Hmm. Neyse. Of, bulutlar sizi yiyeceğim ben. Arabaya doğru ilerliyoruz. Evet. <laughs> Açalım. Part ikide görüşürüz. Video sığmadı. Bay bay.